Oo Merdan, yeni bisiklet mi aldın lan?
Yeni almadım. Çöpün yanında eski yataklar vardı. Bunu da onun yanında buldum.
Merdan çok güzel bisikletmiş ha. Tekeri de olsa valla tam olur ha.
Paramı biriktirip bir tane teker alacağım. Rengi de tam bana göre mavi.
Ee, sen de mavi seviyordun zaten.
Evet. Çıkartmalar falan da var bak.
Merdan bu senin ilk bisikletin olacak değil mi?
Allah'ın izniyle evet. İlk bisikletim olacak bu benim.
Hayırlı olsun kardeşim. Allah sana kaza bela vermesin.
Sağ ol kardeş. İnşallah senin de böyle bir bisikletin olur. Hadi görüşürüz.
Mahir tekere hava vuralım mı?
Bence de olur ya. Biraz havasıymış.
Benle yarışan var mı?
Ben.
Oğlum sen hele bir dur, daha demin yenildi.
Bir daha yarışmak istiyorum, belki yenerim.
Bırak bırak, yenilen pehlivan güreşe doymazmış Ömer. Boş ver.
Bence Mahir bu bisikleti değiştir.
Bence de değiştireceğim. Satacağım satacağım. Arkadaşlar yeni bisikletimi görüyor musunuz?
Kaç aldın Merdan?
Çöpün kenarında buldum, aldım.
Niye milletin kirli bisikletini alıyorsun? Git babana söyle sana yenisini alsın.
Durumumuz yok. Durumumuz olsaydı alırdık.
Bize hikaye anlatma. Para yok yok diye öteki tarafa mı götüreceksin?
Oğlum ne biliyorsunuz? Belki çocuğun parası yok.
Babasının oğlusun. Ne konuşuyorsun?
Neyse ya, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Ahmet. Ne yapıyorsun?
Hiç valla Merdan, sen ne yapıyorsun?
Ben de öyle dolaşıyordum. Ahmet o tekeri ne yapacaksın?
Vallahi eskiciye satacağım. Bence beş lira verir. Okul harçlığım çıkar en azından.
Hmm. Ahmet onu bana satar mısın?
beş liradan aşağı olmaz Merdan.
Ahmet benim yanımda şu an para yok da. Ben sana sonra versem olur mu?
Merdan ben de okul harçlığımı çıkarıyorum. Yoksa yok. Hadi görüşürüz.
Hmm. Ahmet!
Efendim kardeş.
Bu saatle tekeri değiştirsek olur mu?
Bir bakabilir miyim? Sen de buna bak. Sağlam mı?
Sağlam. Değeri iki yüz liradır. Dedemden yadigar. Saatin değeri paradan daha değerli. Eğer bir gün param olursa onu senden geri alacağım.
Tamam.
Hadi görüşürüz.